Hepinize merhaba arkadaşlar. Mega Marble Rampage oyununda bunun hepsinden kayacağız. Bu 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 hepsi yani. Sesi de kısayım bir dakika. Tamam. He? Tamam. Şimdi ben ee, bunlardan şu shiny şey diyeyim bir dakika. Tamam. Tamam, kapat. Heh. Buna tıklayalım. Hayır ya. Bu çok kötü. Buraya ben ses açacağım. Aşağıda cheeseburger yiyorlar lan. Uçalım. Oha! Lan o anlamda değildi. Lan o anlamda söylemedim ben. E ben burada kaldım. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım peki? He, oradanmış. Uç oradan be. Öf ya. Aslında buradan e, tüm kayn tüm tüm kaydıraklardan kalmay kaymayacağız. Bu, bu maviliden kaydıktan sonra Roblox dışında başka bir oyuna geçeceğiz. Ya biz yapmayın şu cheeseburger ya. Hadi. Hadi hadi. Lan ekranımı ayarla. Hadi hadi ya. Düz gidersen ne olacak ya? Her şey bitecek. Lan nasıl? He? Oo. Tamam. Şimdi yeni o direkt yeni oyun. Bunu çık buradan bu. Şimdi buradan nereden Google Play Store uygulamalar. Eh. Oğlum bir dakika.
Oha! Lan Rainbow muydu o? Lan Rainbow altı. Rainbow çok severim. Buraya normal Rainbow yükleyebiliyor muyum? Bu Rainbow Rainbow Six Mobile. Hmm. Oğlum altı görünüyor da altı görünüyor da beş o zaman. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan Rainbow'u ne yaptınız ya? Onu değiştirmeseydiniz var. Şimdi Free Fire'la Free Fire Max'ın ne farkı var? Evet arkadaşlar, bugün konumuz psikoloji bozmak. Bu LoL'de rank kasmaya girerseniz psikolojiniz bozulur. Bu da benden bir tavsiye. Psikolojinizin bozulmasını istiyorsanız LoL, LoL'de rank kasabilirsiniz. C S var mı peki? C S Go. C O P S multiplayer ne oğlum? Counter Strike olmalı işte. Counter Strike. yirmi iki megabayt C S G O bu. Ha. Ben de bir an mutlu olmuştum ya. Hmm. Counter Strike. K K Modern Strike. Counter Strike. dört. Oğlum elli dört megabayt lan bu. Counter Strike yetmiş bir megabayt. Aynen aynen. Aynen aynen aynen. Tamam aman şuradan geçelim. Roblox'a. Hmm. Durma. Yeni konumuz Brawl Stars'a gelen şey e, adı neydi? Lan adı neydi? Yeni gelen Sünger Bob etkinliği.
Takımdan bütün sesini arka şey yapalım. Birin klip otuz kuziş. otuz şey, oha. Lan Pro Baran. İki gün oyuna falan girmedik. kırk üç bin olmuşsun. Hayvana bak. Birini atmak istiyorum. Oğlum bu Tamar yedi yüz elli üç. Ya Tamar yedi yüz elli üç kasmıyor ki. Dur bir dakika. Bu kulüp. Geç Sünger Bob. Mia. At. Tamam. Burada mega fırsat, yeni süper, yeni teklif. Yeni teklif, mega fırsat ücretsiz. Ha şu ücretsiz şeylere dokununca bağlantı kesildi diyor. Lan ha, şimdi iki bin dokuz var şimdi ee, lan bunu atacağım beleş. Oo, bu ne oğlum? Anlas şeye geldi. Tamam. Nerede? Ha. Birinci seviye gir. Dynamite'a basayım. Okey. Şimdi yeni etkinlikler dolmuş. Geç yana geç geç. İlk önce üçlü hesaplaşma oynayalım. Bakalım nasıl mı? Tamam. Darlı oynayacağız. Bir dakika. Bu bu arada bu YouTuber, bir kere bunun yayınına girmiştim. Şu şeyde kayıt düğmesini buraya. Tamam. A few moment later. Ha neyse. Hadi bismillah. Herkes amacı attı, ben de atayım bari. Bakın ultim de olsun, çok güzel şeyler olacak orada. Darling'in ultisi neden bu kadar yavaş lan?
İnternet kötü olmasa olmazdı. Kanka al onu da sana zahmet. Bu, bu şeyle ana yapma. Yapma. Heh. Tamam. Şurada var. Lucimeroli. Ah, Drago. Ultili Drago geliyor. Kaçın. Tamam, bunu aldım. Kaç şunu. Ben bunu niye attım? Yapma. Kaç. Kaç. <gasps> Kaç. Kaç ya. Aha. Bu varmış. Bak kanka sakince oyna. Allah rızası için şov falan yapma ya. Yapma. Lan yapma he. Eee şu kaç. Oğlum senin ultini atacağın yere vallahi ya. Öl öl öl. Öl öl. Kaç. Gaza gidiyordum. Dur, gaz varmış zaten. Kanka al şunu yap. Bak gözünün yağını yiyeyim, al onu. Uy ho. Tamam, ilk etkinliğimiz böyleydi. Tamam hadi. Param ver. Tamam, on T L on izin ver kanka. Tamam. Ee, şimdi sırada deniz anası avı var. Hmm. Burada kim oynasak? Burada hadi Mo oynayalım. Hiç oynamadım neredeyse Mo. Biraz dört rank kastım, sonra hiç oynamadım. Black Monkey mi? Ne oldu oğlum ya? Toksiklik yapmayın. Bu karakter bayağı güçlü bu arada ya. Çünkü yanında durayım de. Bak şimdi. Hoppa. Eh, vur. Aldık. Hadi öl.
Tamam. Kaç. Vur vur vur. Anam. Lan. Lan. Heh. Helal helal. Şuna git. Yapma. Ultisine bana gelmesin. Kaç. Tamam aldık, güzel. Ha yanlış emoji ya. Onun emojisini attık. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım botlar mı gelmiş başka kişiler mi? Black Monkey. Hem bu real. Bu. Bu da real. Bu. Şimdi bu real değil galiba. Bu Andres. Ha değil. Ne o? Lan bir real olmaz mı? Olmaz mı be? Benim geçen e, bir tane, bir tane hesaba baktım. Adamın en sevdiği savaşçısı Sandy. Ama profiline girdiğimde adamda Sandy yoktu. Oha gizemli. Bir, lan Bibi çıktı. Bibi çıktı. Lan Bibi çıktı. Lan oğlum oha. Tek hesaplaşmada kasayım biraz. Yeni konumuz Bibi kasmak. Eh. Tamam Bibi kasıyorum. Bibi kasıyoruz. Hayatımda ilk defa Bibim oldu. Brawl Stars tarihinde ilk defa bakın. Vallahi billahi ilk defa Bibim oldu. Eskiden hep Bibim ve Piper'ımın olmasını isterdim. Hiç öyle bir şey şansıma denk gelmedi. Uy be karaktere bak. İki vurunca öldüm lan. İki vurunca öldürdüm. B'ye bak. Bak benim olduğumu bilmiyor. Hoppa hoppa hoppa. Tamam aldık, güzel.
Kasabildiğimiz kadar kasalım, sonra kaydı kapatacağım. Ben de kasmaya devam edeceğim. Dur şunu. Hı. Bak birine I love you bir şeyler bir şeyler diyor ama hangi karakter olduğunu bilmiyorum.
I'm a cool cat.
Beleş üç yük aldım. Gel lan.
I'm a cool cat.
Emojisinde ama cool bir şeyler diyor. Görmedim lan, çok korktum. Nerede? Nereye gitti? Ha. Fang var. Tamam. Güzel. Üç rank olduk bile. Çok güzeldi. Bir kere daha tekrar oyna. Yeni gelen etkinlikleri oynadık. Diğerlerini oynamamıza gerek yok zaten. Onlar klasik etkinlikler.
Tough as nails, hard as a rock.
Şu Nikolas'ı da alalım. Ben niye ulti attım ki ya? Kendini de boşa harcadı. Buraya sek sek sekti. Sonra öldü. Buraya ben ortaya gideceğim. Tamam, gördüm onu. Oha! Hı. Tamam, güzel. Yedi yük olduk. Şimdiden güzeldi.
Brilliant, Bibi.
Ha, tek hedefim Shelly'nin ultisini bitirmekti. Bu görevi de bitirdik zaten. Hoppa. Hoppa. Kimle hesaplaşmaya kaldık? Colette.
I love you, Mister Bat.
I love you mister Pep falan diyor. Çıkalım şimdi. Tamam. dokuz bin üç yüz olduk. Hüseyin kim oğlum? Bir dakika. Bir dakika ya. bin dört yüz yaptım. Ya Shadow Gamer'la bir kupa kasmıyor. otuz iki bin kupa olduk kulüp lan. üç yüz bin falan oldu. Yes, tamam güzeldi. Ee, şimdi on rank yapıp bitireceğim. on rank yapacağım bir. Gizemliden karakter çıktı. Hala inanamıyorum. Aa, düştü telefon düştü. Burada doğmak çok güzel. Herkesten uzaksın. Böyle yük kasıyorum. Hadi bismillah. Koş Bibi, koş Bibi, koş koş koş. Bak X şuradan alayım. Burada galiba yokmuş tamam. Oha yüklere bak. Real insanlar geliyor bu arada. Şu an. Aha. Ödüm koptu ya. Git sen de be. Elimi burada tutuyorum. Neredesin?
I love you, Mister Bat.
Tamam okey.
Oğlum ben kaydı kapatayım burada ya.
Somebody order a knuckle sandwich?
yirmi iki dakika oldu arkadaşlar. Ee, çok uzun oldu, hafıza kalmayacak. Ee, Bibi çıktı işte. Gördünüz. Videomuz bu kadardı. Uzun zamandır video atamıyorum çünkü okullar falan başladı. O yüzden hafta sonu video at video atabilirsem video atmaya çalışacağım. Ee, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Sonraki videomda görüşürüz. Pçiu. Puf. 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 Pçiu.